Arkadaşlar, Ali görmüş olduğunuz gibi alt taraflardan bu tarafı bitirmiş. Bu yanını da bitirmiş. Eline koluna sağlık. Ama yukarı bildiğiniz alev çalıyor Ali. Ne yaptın? Şuralardan de görmüş olduğunuz gibi altına bayağı bayağı bir daha da vuracak. Köşelere de, şu köşelere de yapıyor arkadaşlar. Bilmiyorum oralara da mı şey yerimi yapıyor. Yeniden şey sırtımı koyacak bilmiyorum şuralara. Daha şuraya koymamış arkadaşlar. Buralara da atacak değil herhalde. Tuğlanın üstüne. Değil mi canım?
Çivim kalmadı ya.
Ay deseydin de getirseydim ya.
Hı.
Deseydin de getirseydim ya.
Hadi dedim kaldı gel. Olmaz.
Olur. Tabakta yok mu hiç?
Hı.
Tabağı mı kullanıyorsun? Tabağı mı kullan?
Şimdi şunlar işte. Şurayı saçağı kullanacağım. Şurayı yapacağım. Ondan sonra şurayı yapacağım.
Bu. Nereye gideceksin?
Yan tarafı. Ondan sonra tahtasını çakıp iş bitecek.
Oo.
Ne oldu?
Havam ortasına ateş bastı sanki. Bura pek sıcak ya.
Vallahi Hatice benim de basıyor da yapacak bir şey yok.
Vallahi ben pek gelmiyorum arkadaşlar. Çıkmıyorum çünkü aşağı gölgedeyim.
Hallederiz.
Tamam hadi.
Çekil bakayım. Hanımefendi ben bir çivi alayım da geleyim.
Ben ineyim.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi artık çatının son şeylerini koyuyorum.
İniyorum.
Takviyelerini vurdum. Bayağı bir eksiğim daha var yine de.
Var daha var canım var.
Ee, bu kenarların saçaklarını yapacağım. Öbür kenarı yapacağım. Şuranın duvarını tamamlayacağım. Ondan sonra tahtasını çakıp sacını vuracağız.
Daha işimiz var desene.
Yani iki günlük bir işimiz var. İki veya üç gün.
Allah bilir orası.
Üç günden sonra aşağıdayız ama çok sıcak.
Pek kaynıyor.
Hem aşağı şuradan bak.
Ne?
Sen suyu beğenmiyordun değil mi?
He.
İçer mi?
Beğenmiyor değil ya. Ne beğenmemesi? Sıcak gelmiş.
Güneşte kalmış yine.
He, gölgeye koysan arkasına.
Bir dakika.
Arkaya koy gölgeye şuraya.
Şunu bir soğuk suyu dök. Sıcak suyu dök.
Hadi. Arkasına koy gölgeye. Arkasına gölgeden gölgeye, gölgeden gölgeye. Götürüyoruz ama şu köşede de gölge yer var Ali. Şurada da var tuğlaların gölgesi.
Al bir dene bakayım. Al.
Ver bir bakayım. Gel. Teşekkür ettim.
Arkadaşlar. Hava çok sıcak. Ama işim de azaldı ya.
Gene de iyi idare eder ılıkta.
Ilık ılık değil mi?
Hmm. Şu gölgeye koyabilirsen koy.
üç dört tane bunu koysaydım. Nasıl?
Şu gölgeyi arkaya koyabilirsen koy. Su da sıcak da iç iç şiştik vallahi. Sarımsaklıyı da yedik. Balon olacak herhalde.
Arka tarafa koy da hiç ısınmaz. Şu şeyin gölgesine bacanın. Ben aşağı iniyorum herif. Bura pek sıcak acık çıkmayacağım, başım ağrıyor benim. Vallahi sendeleniyor gibiyim. Ne yaptın Ali?
Çalışıyorum, sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben de yatıyorum, ne uğrayayım böyle.
İyi atmalar.
İyi sıcağıydı. Sıcak. Kerem de diyor sıcaktan ne örüyorsunuz diye buradan geçmiş herhalde. He, daha bir tarafı dönülecek öyle Ali.
Hı hı.
Ağaçları şey yapıyor arkadaşlar, üstünü kenarlarını yapmış. Köşelerini yeniden tekrar bir de şu tarafı yapılacak. Ben de şöyle bir bakayım dedim, ne yaptı? Ne yapma? Bir uyku uyumuşum ki.
İyi uyumuş.
He vallahi Kerem arayınca uyandım. Kerem'le konuştuk. Şeyler kuruyunca ecik beyazlamışlar pacalar.
He.
Hı. Şu şekil etmiş arkadaşlar şöyle. Yeniden tekrar alttan iki tahtayı çakmış bakalım. İkisini şu taraf var biraz da. Ön sıcaklık daha geçmemiş. Suyu yanına niye aldıydın canım? Aynı arkadaşlar. İlkin dokundu daha sıcak sıcak örtüyü. Ama e
Sesine ne oldu? Sesine ne oldu?
ne bileyim ben. Sıcakta e, değilim ama yine de gölge bile insanı yakıyor Ali. Bu köşesinde arkadaşlar aynı öyle diyecek. Daha altlarını bilmiyorum. Çakacak mı şöyle bilmiyorum. Buraya bir tane vurmuşlar ama nasıl yapacağınızı bilmiyorum. Ben böyle kaldım burada. Don yağı gibi. Ne bileyim ben.
Öyle oldu.
Uykuda serserileştim herhalde. Şuradan. Şöyle arkadaşlar. Daha buralara bir şeyler ölçüp biçmeyince ayağın altına mı geldim?
Yok.
Şuralar. Şu köşesi daha var. Daha yerine de uğraşır arkadaşlar herhalde biraz daha uğraşır diye düşünüyorum. Neyse.
Uğraşmasan olmuyor. Kaç bakayım.
Heh, gidiyorum bir de. Ayağın altına geldim herif. Dur. Bismillahirrahmanirrahim. Abo bidon bile yanmış lan.
Tek tek böyle çakmayınca olmuyor arkadaşlar. Çünkü atlarına da demir atmış. Ona çıkamadım. Demirleri bukmuş, demirle tutturmuş.
Açalım.
Arkadaşlar Ali'nin çivi bitmiş. Çivi getirdim. Bu köşelerine görmüş olduğunuz gibi tahtalarını dönüyor.
Yapıyoruz yavaş yavaş.
Ondan sonra bu şekil bittiği zaman hepsini işte bir şu köşeler şu orada var tuğlanın üstü arkadaşlar. Ama sen geçerim gerçi öyle.
İçersin yok, buraları kapatmayacağım. Buraları en son yapayım.
Daha en sona öyle.
Evet, bacalar güzel oldu bak.
İyi güzel korkuyor.
Arkadaşlar bacalarımızı sabahtan suladık. Ee, şimdi burayı artık bitme aşamasına getiriyoruz. Tahtaları bu şekilde. Ee, bu kısmı böyle de diğer kısmı şu şekilde yapacağım.
Şöyle şöyle fıracağız.
Evet.
Oralar biraz dik olduğuna o şekil.
Evet.
Böyle fıra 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 gideceğim ben.
Yavaş yavaş gideceğiz. Böyle.
İşte tahta çıkacak. Arkadaşlar bayağı bayağı iş. O kadar çıkartmak gerçekten zor Ali tek olunca yani.
<laughs> Olacak o kadar. Sen de diyorsun hiç yorulmayın.
Yorulmak mı? Ben böyle niye bu kadar hamur yoğurmuş gibi yoruldum ki?
Yorulacağım. Ya hep sen yoruluyorsun. Dikkat edersen haberin olsun.
Vallahi ben daha çok yoruldum sanki.
İşi yapan benim.
Ben de ne bileyim boş mu durayım Ali yemeğini bulaşığını deyin çık.
Yok ben sana boş duruyorum dedim mi?
Derken ben de herhalde yoruldum yoruldum. Önceden yoruldum ya o da şöyle şimdi şey gibi yoruldum kaldım ancak konuşuyorum.
Ya konuşmuyorum konuşmuyorum. Anca konuşuyorum ya arkadaş.
Arkadaşlar yemin ederim akşam olmuş daha. Yukarı çıktım sanki beynimde yumurta bir şey ya. Ali.
Hı.
Sanki kafamın ortasına tavaya koydun yumurta pişiriyorsun sanki o derecede. Arkadaşlar benim bir de fazla böyle sıcağa gelemiyorum. Hiper, hipertansiyon olunca ne yapıyorum bir sefer sendeleniyorum. Arkadaşlar tam Ali tam çalışma havası olmuş.
He? Evet, çalışma
Arkadaşlar tam duruyor duruyor bu saatte. Akşam oldu kuyul kuyul şimdi rüzgar. Ben de yanına alıyorum. Kıyıdan geçtim arkadaşlar şöyle. Alttan geçemedim bir bakacağım. Merak ettim. Ne yapıyor ne yapmıyor. Epey serinledim yeter aşağıda yattığın diyorsun ha. Elif telefon görüşmesi yaptım Ali. İyi etmiş miyim ki ne? Biraz telefon görüşmesi yaptım herif. Arkadaşlar ağır ağır.
Hava da çok güzel serinledi.
Oh tam çalış yoruldun ama.
Şu kepi çıkarayım kalan ya.
Çıkar çıkar. Kafan şöyle bir.
Arkadaşlar valla havalar da maşallah maşallah beyazlaştı, çok da güzel.
Kafan havalansın. Oh. Oy oy oy. Ver getir koltuğumun altına alıvereyim Rüzgar.
Mineral sıvasını da vurdum, ebedilik oldu.
Ay güzel oldu eline kolun.
Üstüne de bir şapka yaptın mı?
He takkasını da vurunca kafasına şakmasını vurduğun zaman şu
Al. Güzel oldu. Al.
Sağ ol. O yanına gelebilir miyim? Gelirim herhalde.
Önüne de biraz.
Düşmeden şöyle şöyle atlayayım bir sıra. O kadar geleyim ya. Dur.
Yarın şu kenarları döneyim. Önce olukları takayım.
He öyle et bari.
Olukları şimdi öbür türlü ben aşağı eğilemem.
He.
Şuradan olukları güzelce yavaş yavaş takarım. Rüzgar olmaz.
Ama yanında ya işte biri olacak on Ali.
Evet, bakalım olmazsa şu jeneratörü bir çalıştırayım da şunu
Yanında birini çağıracağım. Vallahi sağ olsun ben de komşuyu aradım. Dedim böyle böyle Çorum'daki Dila dedim böyle böyle Ali ışığa, ışığa dedim. Ondan sonra elektriğe ışık işte. Ondan sonra e,
Elektriklerde arkadaşlar projede e, bazı detaylar var. Onu ben çözemedim. Bir arkadaşımdan yardım istedim. Hatice Hanım da onu aramış. Eşini.
aradım. O şeydeler Sungurlu'da şu an. İle çayı alın diye.
Bugün şimdi Tahsin oluyor.
<laughs> Bir saat var arkadaşlar. Hep gelin buyurun diye de. Yarın akşama geleceklermiş Çorum'a.
Başka zaman gelelim diye.
Tefe. Gelecek gelecek dediniz diyor. Kaç aydır bir seneye geçti diye daha hala geleceğiniz der. Nasip kısmet değil dedim.
Neyse şu kenarları bir döneyim Hatice Hanım ben.
He, olur.
Şura bir şu baş kaldı, bir de şuraya haç koyacağım. Fazla bir şeyimiz kalmadı.
Ali şoraları ne yapacaksın canım, nasıl öreceksin, dıştan mı?
Gerisi
Dışarıdan mı öreceksin şu onların altını diyeyim bak.
yo yo oraları içeriden öreceğim. Sekiz buçukluk tuğla öreceğim.
He, he oraya çakmamışsın tamam.
Güzel yağlı bir harcına. He. Sabahtan gelince şurayı da yaparım olmazsa.
Ali oranın üstüne nasıl dikilip de yapacaksın?
Yo yürüyorum orada ne var ki, orada bir şey yok.
Yok la Allah göstermesin biraz. Ben öyle şeyler de şey yapıyorum.
Bir şey yok.
Olsun Ali öyle deme.
Sapı sağlam. Burada ne var?
Yok yok olsa da gene de olsun.
Gördün mü?
Yine de ben güvenemiyorum herif.
Gördün mü?
Korkma oğlum Ali, deli misin sen? Bek gitme nereye gidin ya?
Malzeme alacağım ya. Bak burada malzeme var.
Ali oyun olmaz Ali. Allah Allah. Arkadaşlar Ali hava serin iken biraz yoruldu ama çalışacak olsun. Hadi kolay gelsin sana. Gözüm onu göremeyeyim ya. Ali o luta nereye koyacağız?
Bunu ocağa koyacağım. Nereye koyacağım?
Şey tahtadan öte tarafa değil mi? Arkadaşlar bir sıra dönüyor. Herhalde şu, şuradan şöyle. İki taraf olacak değil mi olur zaten? Bir bu yanına bir o yanına şey olduğu için. Dikkat et Ali, ayağın takılıyor. Şu köşelerini şöyle arada. Bir şu tarafı da yaparsa canlar şurayı şöyle. Şuradan ağrı tutturacak şöyle burayı. Ondan sonra bir de onu koydum bir çakma tahtanın üstü olacak. Aman beş onların üstü tahta çakılacak. Ondan sonra e, üstünün sacı konacak bakalım. Hayırlısı olsun diyelim şimdiden arkadaşlar.
Maşallah. Ne yaptın canım?
Maşallah, maşallah, maşallah.
Maşallah. Diyorum ki tam rüzgar çıkmış dayın. Bir yarım saat dinlen.
Olur.
Ondan sonra orayı çak. Gözüne şeyler doluyor. Güneşler, teller.
Ya nasıl da biliyorum.
Onun için öyle diyorum, bilmiyorum. Vallahi arkadaşlar alt taraf gördüğünüz gibi maşallah gölge. Ben bugün
Yeter yeter kadar yoruldum Hatice.
yoruldum biliyorum da ama sıcakta da çalışamıyorum koku. Çalışıyorum bir dakikada duramıyorum.
Yapayım yavaş. Biraz bugün biraz yarın.
Tam şu saat çalışma saati tadından yenmiyor. Oturmuyor arkadaşlar sıcakta deli dana gibi çıkıyor. Sıcakta çalışıyor çalışıyor. Ondan sonra yoruluyor. Bir yarım saat on dakika olsun bir mola vereyim de dinleneyim deme hakkı yok bunun.
Hakkım yok hakkım.
Ben hak verdim sana, gel şuraya dedim. Bağırdım çay yapayım semaverine bir içek dedim. Ama duymadın beni. Dedin vaktim yok çay içemem şimdi dedin. Onun için ben de yapmadım arkadaşlar bugün çay. Tam şu an var ya küfül küfül esiyor, aşağıda da gölge bastı ki yukarı balkonda da şimdi var ya semaveri yakacağım. Altına da bir koltuk olacak Ali.
Olur.
Oturmaya. Çayını içeceğim. Ondan sonra iş başına düşeceğim. Hadi kolay gelsin sana.
Sağ olasın.
Bir veda et.
Evet arkadaşlar, bugün de geldik bir işimizin sonuna. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Hepinize iyi akşamlar canlar.